46 kilonun ikinci finalistini belirleyecek. Kırmızı köşede Furkan Oyan, Isparta. Mavi köşede Yusuf Saltan Ağrı. Galiba yanlış yazmışlar.
57 kilo müsabakası kırmızı köşe.
Yusuf yazıyor.
Barış Koşankuş, mavi köşe Enes Uysal Sakarya.
Yusuf olması gerekiyor.
Müsabakanın orta hakemi Recep Bitmez. 1 numara İhsan Töre, 2 numara Furkan Çalışkan, 3 numara Gökhan Kaya, 4 numara Aytekin Kaplan, 5 numara Güven Akan.
Sağ direk. Sol sağ direk. Fakat savunmayla neticelendi. Furkan'dan sol sağ sol direkler gördük. Sağ aparkat sol kroşe Yusuf'tan. Sağ direk Furkan'dan. Maçın ilk roundu sona erdi. İlk roundda 5 hakem Furkan Oyan vermiş maçı. Birinci roundun galibi kırmızı köşede Furkan Oyan. Isparta'dan Furkan Oyan ilk roundun galibi. 5 hakemde 10'a 9, 10'a 9, 10'a 9 olarak birinci roundu Furkan Oyan'a vermişler.
Evet, maçın ikinci raundu gongla birlikte başladı. Furkan'ın bastırmaları, Furkan'ın temposu devam ediyor. Haliyle Yusuf da arada bir karşılık vermeye çalışıyor. Fakat bazen karşılıklar o kadar dengesiz oluyor ki kör dövüşüne de dönüşebiliyor.
Lütfen dikkat.
Evet, şimdi şu anda Yusuf'tan karşılıklar.
Gündüz seansları bitiminde A ringinde 15 dakika ara verilecektir. Lütfen dikkat. Gündüz seansları bitiminde A ringinde 15 dakika ara verilecektir duyurulur.
Furkan'dan sol direk. Bir sağ aparkat sol kroşe Yusuf'tan. Bir sağ kroşe, bir sağ aparkat sol direk Yusuf'tan. Evet, yumruk çeşitliliklerini görmeye başladık biz bu maçta. Daha önceki maçlarda aparkat ve kroşeleri göremiyorduk. Evet, sağ aparkat sol kroşe. Yusuf bir hayli etkili olmaya başladı. Bir sağ kroşe Yusuf'tan. İlk roundun aksine Yusuf ikinci roundda bir hayli etkili. Fakat Furkan'dan sağ direk gördük. Tekrar sağ kroşe. Karşılıklı sağlı sollu yumruklar. Sağ aparkat sol kroşe. Evet. İkinci round da bitti. İkinci roundda Furkan Oyan tekrar ikinci roundu da almış. Oysa Yusuf Saltan sanki biraz daha iyiydi ikinci roundda. Evet.
İtiraza Yusuf Saltan'ın yardımcı antrenörü neticeye itiraz etti. Evet. Yusuf bu round ne edip edip temposunu yükseltmeli. Bu maçı alabilmek için var gücünü ortaya koymak zorunda. 46 kilo maçı.
Yardımcılar. Üçüncü ve son round.
46 kilonun ikinci finalistini belirleyecek maç. Az sonra neticelenecek. İlk iki round Furkan Oyan'ın üstünlüğüyle devam ediyor. Evet, Furkan'dan bir sağ direk geldi. Etkili bir sağ direkti. Evet, üçüncü round nihayet bitti. Yarın Sadullah Eves'in karşısına çıkacak finalisti az sonra birlikte izleyeceğiz.
Ses kontrol. Netice. Puan ile kırmızı köşe Furkan Oyan, Isparta.
Evet. Puan ile Furkan Oyan yarınki maçın finalisti. Her iki boksör de gösterdikleri üstün başarıdan dolayı tebrik ediyoruz. Gerçekten final maçını